Giriş. Neden bu kılavuza ihtiyacınız var? Sayın beyler, eğer bu satırları okuyorsanız muhtemelen hayatınızda en az bir kadının size "Sen çok özel bir insansın" dedikten sonra telefonunuzu engellemiş olma deneyimini yaşamışsınızdır. Tebrikler, bu kılavuz tam size göre. Bugün sizlere kadınların zihninde silinmez bir iz bırakmanın, hatta mümkünse terapi masalarında anılır hale gelmenin inceliklerini aktaracağım. Çünkü normal bir ilişki yürütmek çok sıradan, değil mi? Neden sıradan olasınız ki? Bölüm 1. İlk izlenim. Gizemli mi yoksa sadece sosyal becerilerden yoksun musunuz? Her şey ilk izlenimle başlar ama burada kritik bir karar vermeniz gerekiyor. Ya aşırı ilgili olacaksınız ya da tamamen ilgisiz. Orta yol diye bir şey yok çünkü bu çok sağlıklı olur. Yöntem 1. Stalker seviye ilgi. İlk buluşmadan sonra ona tam 47 mesaj atın. İlki "Eve güvenle vardın mı?" diye masum başlasın. Sonuncusu "Neden 3 saattir görüldü atıyorsun ama cevap vermiyorsun" şeklinde biraz daha içten olsun. SosyalMedya hesaplarını 2017'ye kadar geriye doğru inceleyin ve o yıl paylaştığı bir kedinin fotoğrafını beğenin. Saat 3.47'de. Kadınlar bu tür detaycılığı çok sever. Yöntem 2. Hayalet adam stratejisi. Alternatif olarak muhteşem bir ilk buluşmadan sonra 3 hafta boyunca ortadan kaybolun. Sonra hiçbir şey olmamış gibi "Selam, nasılsın" yazın. Bu mesajdaki ekstra M harfi sizin ne kadar rahat biri olduğunuzu gösterir. Kadınlar tahmin edilemez erkeklere bayılır ya da en azından terapi seanslarında onlardan bahsetmeye bayılır. Bölüm 2. İletişim sanatı veya yokluğu. İletişim bir ilişkinin temelidir diyorlar. Ama kim normal bir temel ister ki? Hadi bu temeli biraz sallayalım. Çift mesaj tekniği. Asla tek bir tutarlı mesaj verin. Bir gün "Sen hayatımın anlamısın" deyin, ertesi gün hikayelerinize başka kadınlarla olan eğlenceli anlarınızı koyun. Kadınlar bulmaca çözmeyi sever. Duygusal istikrarsızlığınız onlar için bir sudoku gibidir. Sinir bozucu ama bağımlılık yapıcı. Kime yazdığımı unuttum klasiği. Ona aşkım diye başlayan bir mesajı yanlışlıkla arkadaşınıza gönderin. Sonra ona arkadaşınıza göndermeyi planladığınız "Bu kız gerçekten kafayı sıyırmış" mesajını gönderin. Ardından 2 saat sessiz kalın. Bu onun hayal gücünün ve paranoya seviyesinin tam potansiyeline ulaşması için yeterli süre. Bölüm 3. Duygusal balon. Şişirin, patlatın, tekrarlayın. Duygusal istikrar overrated bir kavramdır. Gerçek unutulmazlık duygusal bir roller coaster yaratmaktan gelir. İlerleme, geri çekilme dansı.
Bir hafta boyunca ona hayatının aşkıymış gibi davranın. Gelecek planları yapın, ailesinden bahsedin, köpeğinize onun ismini verin. Tamam, bu biraz aşırı olabilir ama etkilidir. Sonra bir anda "Bence biz biraz yavaş gidelim, ben hazır değilim" deyin. Ardından 3 gün sonra sarhoş bir şekilde saat 02.00'da "Sensiz yapamıyorum" diye mesaj atın. Bu strateji kadınların acaba gerçekten hissediyor mu diye saatlerce düşünmesini sağlar. Arkadaşlarıyla WhatsApp'ta roman yazarlar, uzman görüşü alırlar. Sizse unutulmazsınız. Bölüm 4. SosyalMedya. Pasif agresifliğin dijital sahnesi. SosyalMedya, niyetinizi hiç belli etmeden mesaj vermenin mükemmel aracıdır. Hikaye stratejisi. Onunla harika vakit geçirdikten sonra hikayelere şöyle şeyler koyun. Anlamlı şarkı sözleri ama kime yönelik olduğu belirsiz olsun. Tek başına gün batımı fotoğrafları, derin ve yalnız görünün, bazı insanlar değerini bilmesini bilmiyor gibi italik yazılar, sonra da başka kadınlarla grup fotoğrafları. Dengeyi korumak önemli. Onu takip etmeyin ama hikayeleri ilk 30 saniyede izleyin. Bu mesaj şudur: Seni umursamıyorum ama her hareketini takip ediyorum. Bölüm 5. Buluşmalar, planlama dersi. Buluşma planlamak bir sanattır. Özellikle de bu sanat kaotik impresyonizm türündeyse. Son dakika iptali. Bir hafta önceden romantik bir akşam yemeği planlayın. Restoran rezervasyonu yapın, ona ne giyeceği konusunda önerilerde bulunun. Saatler süren hazırlığından sonra buluşmadan 23 dakika önce acil bir durum çıktı yazın. Acil durum nedir diye sorduğunda 4 saat boyunca cevap vermeyin. Sonra arkadaşım kötüydü deyin. Hangi arkadaş diye sorduğunda tanımazsın cevabını verin. Geçmişte yaşayan adam. Buluşma sırasında sürekli eski sevgilinizden bahsedin. Hande de böyle yapardı. Hande bu restoranı severdi. Hande aynı parfümü kullanıyordu. Sonra ama sen çok farklısın demeyi unutmayın. Bu cümle her şeyi düzeltir, değil mi? Kesinlikle düzeltir. Bölüm 6. Arkadaşlarınız ve ailesi. Etki alanını genişletme. Bir kadının zihninde gerçekten unutulmaz olmak istiyorsanız sadece onunla değil, çevresiyle de ilişkinizi komplike hale getirmelisiniz. Arkadaşlarına aşırı samimi davranma. Onun en yakın arkadaşlarına özel ilgi gösterin. Onlarla Instagram'da uzun sohbetler yapın. Kadınlar arkadaşlarını seven erkekleri sever derler ya. Abartın. Sevgilinizin neden benim en yakın arkadaşımla benden daha çok konuşuyorsun demesini sağlayacak kadar abartın. Ailesiyle tanışma felaketi. Ailesiyle tanışırken iki seçeneğiniz var. Aşırı resmi, her cümleye efendim ile başlayın, anne babasına saygıdeğer diye hitap edin, sanki bir iş görüşmesine gelmişsiniz gibi davranın.
Aşırı rahat, babasına kanka deyin, annesinin yemeğini eleştirin, evlerinin dekorasyonu hakkında espri yapın. Her iki durumda da unutulmazsınız. Bir daha sizi evlerine çağırmazlar ama unutulmazsınız. Bölüm 7. Hediye verme felsefesiniz. Hediyeler duygularınızı gösterir. Sizin durumunuzda duygularınızın ne kadar karmaşık ve kafa karıştırıcı olduğunu göstermelidir. Yanlış zamanlama sanatı. Doğum gününde ona kalem hediye edin. Pratik olsun istedim deyin. 3 hafta sonra hiçbir özel gün yokken ona 500 liralık bir kolye alın. Neden diye sorduğunda omuz silkin ve canım istedi deyin. Kadınlar tutarlılık sever ama sizin işiniz onları şaşırtmak. Kıskançlık uyandırıcı hediyeler. Ona çiçek gönderin ama kartta başkasının adını yazın. "Aa, çiçekçi karıştırmış" deyin. Veya daha iyisi ona geçen sene başka birine aldığınız hediyeleri geri dönüştürün. Kadınlar ikinci el eşyaları sever, değil mi? Bölüm 8. Kıskançlık oyunları. İleri seviye kıskançlık bir ilişkinin baharatıdır derler. Siz baharat yerine biber gazı kullanın. O sadece arkadaş mantığı, o sadece arkadaş sözünü öylesine sık kullanın ki anlamsızlaşsın. Her sadece arkadaşınızla hafta sonu planları yapın. Telefonunuza canım, aşkitom gibi isimlerle kayıtlı olsunlar. Ama onlar böyle şakacı, takmıyorum deyin. Sevgiliniz bu canım kim diye sorduğunda, aa üniversiteden arkadaşım Cem böyle kaydetti işte kendini deyin. Cem'in telefonda kadın emojileriyle kayıtlı olması tamamen normal. Bölüm 9. Özür dileme yöntemleriniz. Hata yaptınız. Ki yapacaksınız, bu kılavuzu takip ediyorsanız çok yapacaksınız. Şimdi sıra özür dilemekte. Ama kelimesiyle başlayan özürler, özür dilerim ama sen de abartıyorsun, üzgünüm ama sen çok duygusalsın, yanlış yaptım ama sen de, ama kelimesi özürün etkisini %300 artırır. Artırır mı, azaltır mı? Detaylar önemli değil. Hediye ile özür dileme, yanlış versiyon. Büyük bir hata yaptınız. Özür dilemek için ona bir hediye alacaksınız. Ne alırsınız? Tencere seti. Evet, duydunuz. Çünkü pratik olsun istedim. Romantizm resmen akıyor. Bölüm 10. Kız arkadaş değil, sadece görüşüyoruz aşaması. İlişkinizin durumunu asla netleştirmeyin. Belirsizlik cazibedir. 3 aylık limbo dans. 3 ay boyunca her gün görüşün, her gece uyumadan konuşun, ailesiyle tanışın ama biz ne durumdayız diye sorduğunda neden etiket koymak zorundasın ki? Akışına bırakalım deyin.
Akışına bırakmak demek sizin için onun duygusal olarak tamamen size bağlanmasını beklerken siz teknik olarak bekarsınız diyerek Tinder'da profil açık tutmak demektir. Bölüm 11. Kavga mekanikleri. Kavgalar ilişkinin doğal bir parçasıdır. Siz onu sanat formuna dönüştürün. Gaslightingle flörtleşme. Böyle dememiştim ben. Sen yanlış anlamışsın. Bu konuşma hiç olmadı. Çok gerginsin, hayal görüyorsun. Bu cümleler bir ilişkiyi derinleştirir. Derinleştirir mi yoksa kadının gerçeklik algısını mı sorgulattırır? İnce çizgi. WhatsApp sessizliği. Kavga ettiniz. O uzun bir mesaj attı. Duygularını açıkladı, savunmasız kaldı. Siz mesajı okuyun, görüldü ama 7 saat boyunca cevap vermeyin. Sonra tamam yazın. Tek kelime. Noktalama işareti bile yok. Bölüm 12. Ayrılık stratejileri. Her güzel şeyin bir sonu vardır ama siz bu sonu unutulmaz kılmalısınız. Hayalet mod. Açıklama yapmadan kayboluş klasiktir, etkilidir. 6 aylık bir ilişkiden sonra bir gün tamamen ortadan kaybolun. Mesajlara cevap vermeyin, aramaları açmayın. 3 hafta sonra Instagram'dan hikaye izlemeye devam edin ama mesajlara hala cevap vermeyin. Kadınlar bu tür minik dokunuşları çok takdir eder. Sorun bende değil, sende yaklaşımı. Ayrılırken tüm sorunları ona atfetmeyi unutmayın. Sen çok bağımlı oluyorsun. Siz her gün mesaj atma mecburiyeti hissettirirken. Sen çok maddiyatçısın. Doğum gününde bile hediye almadığınız halde. Sen beni anlamıyorsun. Kendinizi anlatmadığınız halde. Bölüm 13. Ayrılık sonrası dans. Asıl sanat ayrıldıktan sonra başlar. Dolaylı iletişim sanatı, ortak arkadaşlarınıza onun her şeyini sorun. İyi mi? Nasıl? Bizden bahsediyor mu? Ama onu asla direkt mesaj atmayın. İleti ortak arkadaşlar üzerinden geçsin. Orta çağda güvercin postası gibiyiz. Eskiyi unutamadım postu, ayrılıktan bir ay sonra gecenin üçünde ona hala düşünüyorum seni yazın. Sabah pardon sarhoştum deyin. 2 hafta sonra tekrarlayın. Bu bir döngü, bir ritüel. Neredeyse spiritüel bir deneyim. Bölüm 14. SosyalMedya savaşları. Ayrıldınız ama savaş bitmedi. Şimdi sosyal medya cephesi açık. Mutluluk propagandası. Her gün hikaye koyun. Spor salonundasınız. Arkadaşlarınızla eğleniyorsunuz. Yeni hobiler edindiniz. Özet, hayatınız ondan önce hiç bu kadar iyi olmamıştı mesajı verin. Gerçekte evde çiğ köfte yiyip Valorant oynadığınız kimseyi ilgilendirmez. Yeni ben transformasyonu. Saç kesimi, sakal şekli, giyim tarzı, her şeyi değiştirin. Eski fotoğrafların yanına yeni fotoğraflar koyun.
Glow up hashtagleri kullanın. Kadınlar pişman olsun diye değil, onların kafasında "Acaba benim için mi değişti" sorusunu yaratmak için yapıyorsunuz bunu. İnce taktik.
Bölüm 15.
Arkadaş kalalım yanılsaması. Ayrılık sonrası arkadaş kalma fikri mükemmel bir kafa karışıklığı aracıdır. Seçici arkadaşlık. Arkadaş kalalım deyin, sonra her hafta "Nasılsın" mesajı atın. Ama sadece gecenin 23'ünden sonra. Gündüz ona merhaba bile demeyin. Bu sizin arkadaşlık anlayışınız. Yeni sevgilisi olduğunu öğrendiğinizde ise aniden yoğun bir arkadaşlık ihtiyacı hissedin. "Bir kahveye çıkalım, eski günleri konuşalım" deyin. Timing her şeydir.
Bölüm 16.
Manipülasyon mu, taktik mi? İnce çizgi. Çok ince. Duygusal zekanız, o her üzüldüğünde yanında olun. Her ağladığında onu teselli edin. Sonra onu üzen şey siz olun. Bu döngü şöyle işler. Siz yangını çıkarırsınız, sonra itfaiyeci olursunuz. Kadınlar bu kadar düşünceli bir insanı çok nadir bulur.
Bölüm 17.
Değişeceğim vaadi. Klasik ama etkili. Boş Vaatler Ansiklopedisi. Değişeceğim. Bu sefer farklı olacak. Anladım hatamı. Bir daha olmayacak. Bu cümleleri söylemek kolaydır. Uygulamak o ayrı bir kılavuz gerektirir. O yüzden boş verin. Her kavgadan sonra aynı şeyleri söyleyin. Kadınlar tekrarı sever. Umut her zaman en son ölür, değil mi?
Bölüm 18.
Red Flag koleksiyonu. Unutulmaz olmak için kırmızı bayraklar önemli. Birkaç tane değil, tam bir koleksiyon lazım. Starter Pack. Eski sevgilinizden hala bahsetmek. Duygularınızı asla tam ifade etmemek. İhtiyaç duyduğunuzda orada olmak ama o ihtiyaç duyduğunda meşgul olmak. Sen çok duygusalsın demek. Söz verip tutmamak. Özür dileyip aynı şeyi yapmak. Pro seviye. Ona abartıyorsun demek, sorunları kadın meselesi olarak nitelendirmek, tüm eski sevgililerim çılgındı demek. İpucu, ortak nokta sensin. Sonuç, başarı mı, felaket mi? Tebrikler. Bu kılavuzu uyguladıysanız artık unutulmazsınız. Kadınlar sizi düşünecek, arkadaşlarına anlatacak, terapi seanslarında sizden bahsedecek. Yıllar sonra bile "Bir tane vardı ya" diyerek anılacaksınız. Ama unutmayın, unutulmaz olmakla iyi anılarda unutulmaz olmak arasında küçük bir fark var. Siz hangisini hedeflediğinize karar vermelisiniz. Bu kılavuzu okuduğunuz için teşekkürler. Eğer ciddi ciddi uygulamayı düşünüyorsanız lütfen önce bir terapiste görünün. Bu yazı %100 ironiktir ve hiçbir şekilde gerçek bir ilişki tavsiyesi içermez.
Gerçek ilişki tavsiyesi: İletişim kurun, dürüst olun, saygılı davranın, kendiniz olun. Ama bu çok sıkıcı, değil mi? Feragatname. Bu metin tamamen satirik ve eğlence amaçlıdır. Burada anlatılan hiçbir teknik gerçek hayatta uygulanmamalıdır. Eğer bu yazıda kendinizi bulduysanız lütfen davranışlarınızı gözden geçirin. İnsanlara saygıyla yaklaşın, dürüst olun ve sağlıklı ilişkiler kurun. Manipülasyon değil, iletişim. Şimdi gidin ve normal, sağlıklı bir insan gibi davranın. Çok da zor değil aslında, cidden.